Merhaba arkadaşlar. Ben Didim Marka Emlak Grup'tan Ömer. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde bahçeli, müstakil girişli, ayrıyetten apartmandan da tabii ki de girişimiz vardır. Dairemizin tanıtımını yapacağım. Balkonlarımız çok geniş. Ön cephe yola bakıyor arkadaşlar. Isı, ses, su yalıtım mevcuttur. Yaklaşık olarak bir ile üç yaş arasında bir bina. Binamız oldukça güzel, kullanışlı, ön cephe, bahçeli, müstakil girişli iki artı bir dairedir. Bakın arkadaşlar, balkonumuzun genişliğine iki. Şöyle oldukça güzel bir balkonumuz var arkadaşlar. Rahatlıkla masanızı, sandalyenizi, her şeyinizi koyabilirsiniz. Artı balkonumuzda güvenliğiniz için demir korkuluk mevcuttur. Ön cephedir arkadaşlar. Bahçe sevenler için oldukça güzel. Bakın komşumuz yan tarafta bahçesini ekip biçiyor. Siz de bu tarafı ekip istediğiniz gibi biçebilirsiniz. Ayrıyetten ikinci bir yerimiz. Hemen burada da bir adet geniş bir balkonumuz mevcuttur arkadaşlar. İsterseniz ileride yolu tam görmek için ağaçları budayabilirsiniz. Bulunduğumuz bölge villalar bölgesidir. Arkadaşlar bu normal müstakil girişli olsun diye buraya bir kapı yapmışlar. Ayrıyetten apartmandan da girişimiz vardır. Salon ve mutfak oldukça güzel ve kullanışlı arkadaşlar. iki artı bir arkadaşlar, fiyatımız çok uygun. Fiyat açıklamalar ve ilan başlık kısmında olacaktır. Şöyle apartmandan girdiğimiz zaman bu şekilde apartman kapımız burası arkadaşlar. Bu şekilde L şeklinde koridorumuz mevcut. İki tane odamız mevcuttur. Ayrıca bir adet de tuvalet ve banyomuz. Bir adet bu şekilde yatak odamız. Ön cephe arkadaşlar bahçeli, müstakil tadında. <clears throat> Bahçe sevenler için çok ideal bir yer. Bir adet de yatak odamız burada mevcuttur. Fiyatı uygun arkadaşlar. Şu an bölgedeki en uygun fiyatlı evlerden birisidir. Emsallerinden çok çok uygun. Emsalleri bir milyondan fazla şu anki güncel fiyatları. Bizim dairemiz çok çok daha uygun.
Tuvalet ve banyomuz da oldukça kullanışlı. Çamaşır makinamızın yeri hemen karşımızda. Hilton'umuz, tuvaletimiz. Yani rahatsız etmiyor arkadaşlar. Standart bir tuvalet. Daha doğrusu standardın üstünde. Yani bazı tuvaletlerde çamaşır makinesini koyacak yer dahi yok. Duvarlar sedef boya ile boyanmış. Kullanışlı arkadaşlar. Yazlık olarak, yaz kış olarak ister yatırım için kiraya verin, ister alsat için alıp üstüne para koyup satmak için. Yani Didim dünya borsasının döndüğü bir yer. Yani biraz paranız varsa bu parayı hızlı bir şekilde güzel değerlenmesini istiyorsanız buradan yatırım yapabilirsiniz. Çok çok faizden, dolardan, eurodan çok çok size getirisi olacaktır. Tekrar bir daha balkonumuzu gösterelim. Bölge güzel bir bölge. Çevremizde villalar, market, bakkal, pazar problemimiz yok arkadaşlar. Daha detaylı bilgi ve randevu için her zaman telefon açabilirsiniz. Ben Marka Emlak'tan Ömer. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.